Merhaba dostlarım, ben Jin. Bugün siz değerli takipçilerimiz için Mobile Legends Bang Bang Türkiye kanalında konuk olarak sizlere Wanwan Kahraman Öğretici videosu hazırladım. İyi seyirler dilerim.
Wanwan is my name, and this is my stage.
Birinci bölüm Yeteneklerimiz. Pasifimiz Kaplan Adımları. Wanwan hasar verdiği düşman kahramanların zayıf noktalarını ve konumlarını beş saniyeliğine açığa çıkarır. Wanwan bir düşmanın zayıf noktasına vurduğunda ona ekstra gerçek hasar verir ve o düşmanın sonraki beş saniye boyunca kendisinden alacağı hasarı yüzde on arttırır. Her temel saldırımızda kısa bir mesafeyle sekebiliriz. Sekme hızımız saldırı hızımız ile orantılı olarak artar. İlk yeteneğimiz Kırlangıç Yuvası. Wanwan hedeflenen yöne bir ateş kırlangıcı fırlatarak kaplanın adımını tetikler ve ateş kırlangıcının yolu üzerindeki düşmanlara hasar vermesini sağlar. Ateş kırlangıcı daha sonrasında üç adet kırlangıç hançerine dönüşür ve kısa gecikmenin ardından birbirinin ardına Wanwan'a geri dönüş yapar. Düşmanlara da hasar verir. Onları da bir buçuk saniyeliğine yüzde otuz yavaşlatır. Kırlangıç hançerleri tarafından iki kez vurulan düşmanlar sıfır nokta beş saniyeliğine oldukları yere sabitlenirler. İkinci yeteneğimiz Diken Yağmuru. Wanwan üzerindeki tüm zayıflatmaları kaldırarak kaplan adımlarını tetikler ve yakınındaki düşmanlara ölümcül iğneler fırlatarak onlara hasar verir. Üçüncü yeteneğimiz ve ultimiz Tank Yayı. Wanwan havaya sıçrayarak düşman kahramanı iki buçuk saniye boyunca ok yağmuruna tutar ve her ok ona fiziksel hasar verir. Ok yağmuru süresi bitmeden önce hedef öldürülürse Wanwan saldırı menzilindeki başka bir düşman kahramana seker ve ekstra yüzde otuz saldırı hızı kazanarak ok yağmuru süresini bir saniye daha uzatır. Wanwan ok yağmuru süresince hedef alınamaz olur ve yenilmezdir. Aynı zamanda sürenin sonunda bir düşmanı öldürdükten sonra kaplan adımlarını tetikleyebilir. Tank yayı sadece tüm zayıf noktaları açığa çıkmış düşmanlar üzerinde kullanılabilir ve bu süreçte Wanwan ekstra yüzde yüz hareket hızı kazanır. Bu becerinin hasarı temel saldırı olarak nitelendirilir ve fırlatılan ok sayısı Wanwan'ın saldırı hızıyla orantılıdır. İkinci bölüm Eşya, büyü ve amblem tercihlerimiz. Wanwan oynarken özel nişancı bölümünden oyun tarzımıza göre birçok tercihte bulunabiliriz. Wanwan bütün nişancı amblemleri ile uyum sağlayabilen A D C'ler arasındadır. Benim önceliğim koridorumu domine etmek ve rakibimi hasar takaslarında yenmek diyorsan kuantum yükü tam sana göre. Eğer rakibinizde çok fazla tank ve savaşçı hero varsa zayıflık bulucu amblemi tam sana göre. Çünkü her düz vuruş yaptığında rakiplerini yavaşlatacaksın. Hem onların seni yakalamasını zorlaştıracaksın hem de sen onları kovalarken yakalamak için kolaylık sağlayacak.
Wanwan oynarken ben kendime güveniyorum ve ultiyi bastığımda herkese çok fazla hasar vermek istiyorum diyorsan Silah Ustası amblemi tam sana göre. Wanwan oynarken seçtiğimiz eşyalar hemen hemen birbirleriyle her maç bağlantılıdır. Fakat oynadığımız maçlara göre sıralamaları arasında değişkenlik gösterebilir. Yani bu demek oluyor ki karşımızdaki rakibimize büyük bir üstünlük sağladığımızda erken dakikalarda fırtına alabiliyoruz. Fakat karşımızda savaşçı ve tank oyuncuları fazla olduğunda erken dakikalarda fırtınadan önce canavar avcısı kılıcına da yönelebiliriz. Seçtiğimiz build'ler bu şekilde değişkenlik göstermektedir. Eğer ki koridorda düz vuruşu yüksek bir A D C'ye karşı oynuyorsak erken dakikalarda doğa rüzgarı da bizimle beraber iyi iş yapacaktır. Ama size tavsiyem ne olursa olsun üçüncü ya da dördüncü eşya olarak kesinlikle korkunç silah tercih etmenizdir. üç farklı build'i ekrana koydum. Hepsini deneyebilirsiniz. Seçeceğimiz savaş büyüleri arasında Wanwan'a en uygun olanı ilhamdır. Çünkü ilham bastığımızda çok hızlı bir şekilde düz vuruş atabiliriz. Ultimizle beraber kombinleyip fazladan hasarlar çıkartabiliriz. Üçüncü ve en önemli bölüm Wanwan tavsiyelerim. Wanwan oynarken yapmamız gereken en önemli şey saldırı yardımını kapatmak olacaktır. Ayarlar kısmından kontrollere geldiğimizde saldırı yardımını kapatırsak düz vuruşlar atarken rahatlıkla rakiplerimizden kaçabilir, onları kovalayabilir, otomatik olarak minyonlara ve rakiplerimize kilitlenme olanağını ortadan kaldırabiliriz. Wanwan öğretici video serimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Eğer bu video senin hoşuna gittiyse videoya beğeni atabilir, kanala abone olup Mobile Legends Bang Bang kanalını destekleyebilirsin. Bir sonraki videolar için takipte kalmayı unutma. Kendine iyi bak, hoşça kal.